Hadi yürüyelim arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bakın biz yine küveti doldurduk. Bugün küvetimizde balıklarımız var. Bir de böyle deniz kızımız var. Melis, deniz kızın çok güzel anneciğim. Ne kadar da güzel yüzüyor. Aa, Melis de deniz kızı olmuş. Bakın Melis nasıl yüzüyormuş. Yüzebiliyor mu acaba Melis suyun içinde? Bakalım. Ay ne kadar da güzelmiş. Melis'in mayosu çok güzel arkadaşlar. Mor mor mayosu var. Bakın arkadaşlar, deniz kızımızın saçlarının pembişliğine, güzelliğine bakın. Ne kadar güzel bir kuyruğu var. Ne kadar güzel bir deniz kızıymış bu böyle. Hii, çok güzel anneciğim. Ve balıklarımız bakın, sarı balığımız, yeşil balığımız ve turuncu balığımız var. Bir tane de bebeğimiz var. Ve tabii ki siyah saçlı olmazsa olmaz kızımız var. Çünkü Melis bu siyah saçlı Polly Pocket bebeğini çok seviyor. Onunla yatıyor, onunla banyo yapıyor. Her yere onunla gidiyor. Parka bile onunla gidiyor, biliyor musunuz? Çok seviyor Melis Polly Pocket bebeğini. Evet, şimdi ne yapıyoruz anneciğim? Melis, deniz kızını nasıl yüzdürüyorsun sen? Bakar mısınız deniz kızının güzelliğine? Çok güzel, çok harika bir deniz kızı bu arkadaşlar. Bakın kuyruğunun güzelliğine bakın. Saçları çok güzel pembe. Değil mi anneciğim? Bir bakayım size. Bir göster bakayım deniz kızını şöyle bir. Sen de bana bak. Sen de bak. Oley. İşte bu. Çok güzelsiniz ya. Hadi yüzdür bakalım. Melis'in mor mayosu da deniz kızıyla pek bir uyumlu oldu. Değil mi anneciğim? O göbüşünü iyisin annesi, göbüşünü. Ay çok güzelsin aşkım. Melis, ne kadar çok seviyorsun sen suyu. Melis de tam bir deniz kızıymış. Deniz kızı gibi suyu çok seviyor. Suyun içinde oynamayı çok seviyor. Değil mi kızım? Ay, aa, deniz kızı ters döndü. Deniz kızını çevir. Ha, şöyle. Aa, kolu takıldı. Bir dakika şöyle çıkartalım, yoksa tıpayı çıkartırsa suyumuz boşalır. Bakın arkadaşlar, bir saniye anneciğim. Gel arkadaşlarına gösterelim. Bakın arkadaşlar, şu bebeğin güzelliğine bakar mısınız? Bakın böyle mor bir mayosu var. Üst mayosu, altında kuyruğu. Böyle çok güzel bir deniz kızıymış bu. İnanmıyorum, Melis bu deniz kızıyla oynamayı çok sevdi. Onu yüzdürüyoruz. Ama banyodan çıkınca saçlarını ne yapacağız Melis deniz kızının?
Çekeceğiz.
Kurutacağız değil mi anneciğim? Saçları ıslandı çünkü. Ama saçları çok güzel. Onu sonra biz kurutacağız. Fön makinesiyle, çünkü Melis'in saçlarını da biz fön makinesiyle kurutuyoruz.
Evet.
Banyodan sonra üşümesin diye.
Evet.
Sonra deniz kızının saçlarını da fön makinesiyle kurutacağız. Çok güzel olacak, yine aynı eski haline geri dönecek değil mi anneciğim? Evet. Balıklar ne yapıyormuş balıklar? Deniz kızının arkadaşlarıymış balıklar, değil mi?
Bak bir sürü balık var burada. 3 tane sarı, yeşil, turuncu. 3 tane balığımız var. Ve bunlar deniz kızının arkadaşları. Deniz kızı bu arkadaşlarıyla oyun oynamayı çok seviyormuş. Çünkü deniz kızının arkadaşları tabii ki balıklar olur. Çünkü deniz kızı denizde yaşıyor arkadaşlar.
Evet.
Baksanıza. Bizim şu an denizimiz olmadığı için deniz kızımız küvette yaşıyor bizim.
Evet.
Suyun içinde yaşıyor değil mi anneciğim? Ama bizim bir iki tane balığımız var değil mi? Gerçek balık. Neydi onların adı? Biz onlara ne isim verdik anneciğim? Senin balığının adı neydi?
Turuncu.
Nemo.
Yema.
Evet, seninki Nemo. Abinin balığının adı da Momo, değil mi? <laughs> Bizim Nemo ve Momo adında iki tane balığımız var çocuklar.
Mama.
Melis onlara yem veriyor. Melis onları çok seviyor. Biz onların devamlı suyunu değiştiriyoruz, temizliyoruz. Değil mi kızım? Evet. Ve biz çok güzel oyunlar oynuyoruz böyle arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu? Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.